Nisa. Yapsana.
Bak şimdi bunun hareketini göstereyim mi sana?
Ha. Arkadaşlar çok komik.
Brawl Stars.
Arkadaşlar. Benim normalde daha fazla yüksek olan hesabım vardı. Ama şu an ben onu kullanamıyorum. O yüzden yeni hesap açtım ya. Kupayla dalga geçmeyin lütfen. Yani kupa düşük yani de yani dalga geçmeyin.
Ay kupayla dalga geçiyorlar.
İnsanların kalbini
Niye dalga geçiyorsunuz? Önceden siz daha oynamayı bilmiyoruz.
sus. Sus. Arkadaşlar onun biraz beyni yok, o yüzden öyle diyor. Ben tamam başladım.
Arkadaşlar biz Allah bize bir dağıtarken ay acaba onlar gidiyor.
Kasıyor. Çok kötü kasıyor arkadaşlar.
Öldüm.
Yine sıkıntı. Şuraya girdim.
Adamlar geliyor. Şuraya git. Neden kadar ben
Şu ultimi kullanmak istiyorum.
Gerizekalı. Arkadaşlar
Kasıyor arkadaşlar, internet gidiyor. Yeni karakter alan çok, yeni karakter çok güçlü bu arada. Yani onun birisi almış. Keşke ben de alabilsem. O çok güçlü. Neyse onun yanına gitme.
doğamadım ya. Sen ne olmuşsun? Ya okula kendi böyle kapatırken böyle yapıyorum.
Arkadaşlar çok kötü kasıyor benimki de. Yapma. Benimki çok kötü kasıyor. Acayip kötü kasıyor şu anda. Zar zor giriyor her yere.
Hadi ya ben çıkıyorum ben varım.
Neyse.
Şaka şaka.
Abi. Ben şunu alacağım. Arkadaşlar oynamak istemiyormuş arkadaşım. Ama oynatıyorum onu.
Çünkü arkadaşlar can sıkıldım.
Can sıkıldı neyse. Hadi seç artık.
Ay vereyim mi? Hayır benim. Ama oynayabilirsin.
İnşallah bu turu kazanırız.
Bence de. İnşallah inşallah. Bakalım. Arkadaşlar yorumları açacağız. Yorumlara bir şeyler yazın artık.
Gel arkadaşlar.
Cevap verin bizden.
Arkadaşlar siz onu takmayın. Sen oradan ki. Ben şunu öldüreceğim. Arkadaşlar benim Brawl Stars oynadığımı herkes bilir zaten. Çünkü ben Brawl Stars videoları paylaşıyorum. Yani
Biraz daha
arkadaşlar çok kötü kasıyor.
Oha! Arkadaş bir vuruşla öldürdü abi. 30 kere vardı.
Çünkü o kaç yüklü? Sen daha iki yüklüsün.
Biraz ben yüklü. Benim adım. Ayşe arkanda arkanda var arkanda var.
Kasıyor kasıyor.
Acayip bir kasıyor.
Evet arkadaşlar. Kötü kasıyor. Şu an hareket edemiyorum.
Öldü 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 öldü.
Arkadaşlar.
Kaç 12 yüklü 12 yüklü.
13 yüklü asıl.
Kaç?
Arkadaşlar.
Tövbe şimdi
Tekrar oynayamaz. Evet arkadaşlar osurdu arkadaşım kendini yırtıyor. Sıçtı sıçtı.
Arkadaşlar.
Ben de şeytan kapatacağım.
Ya Melisa.
Şaka yapmıştım zaten.
Biz flüt çalıyor gece gece. Gece değil yani akşam akşam. Ya çok çok olur. Daha saat 10, 10, saat daha 5. 5 10 geçiyor. 5 10.
Yalan. Yalan yalan.
Evet. Saate bak görürsün.
Ha doğruymuş.
İyi biz kulağımızı sağır etmek için bir şeyler yapıyor. O kim? Arkadaşı mı? Kardeşi. Havuç fırlatıyor kendisi.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Düşürüp öldüreceksin. Ha tamam.
Böyle adam ol.
Yere ayak basan. Orada olduğumuzu öğrendi. Kendisi öldü zaten. Yeah. Arkadaşlar şimdilik bu kadar oynayacağız. <clears throat> Sizi seviyorum canlar.
Görüşürüz.
Bekle ben kapatacağım. Sen kapatacağım. Bir tane daha var.
Arkadaşlar neden şeytan seçtiniz derseniz de yani hep beni merak ettim şeytan.
Ay ne alaka, ben şeytan seçiyorum. Arkadaşlar benim diğer hesabımda, annemin hesabında, telefonun hesabında şeytanı seçtiğimde bir Star çıktı, bir Chester çıktı. Yani şunlarda. O yüzden ben yani şeytanı seçiyorum. Ben de sizi de şeytan seçiyorum. Melekler hiçbir şey çıkmıyor. Ama çıkanlar için de söylemiyorum. Ben Meleği pek açmadığım için, şeytanı açtığım için benden öyle şeyler çıktı. Melekler de çıkıyor olabilir, bilmiyorum ama ben de şeytanı seçiyorum.
Evet, büyük çıkmadı.
Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.